Ananın orta kuzu.
Arkadaşlar bugün pizzacı oluyoruz. İyi pizza, güzel pizza. Ama biz yaparsak her zaman en kötüsünü yaparız. Hadi başlayalım.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Ya hayır, bu orospu evladının çöplüğü olunca ne oluyormuş ya? Neyse biz buna bir tane pizza yapalım. Bu pizza istiyor arkadaşlar. Altı dilim soslu moslu diyor. Eyvallah, yaparız bir şeyler, merak etme. Buradan bize öğretiyor. Biliyorum kardeşim, biliyorum biliyorum kırk dolar, altmış dolar, her ne yararımsa işte. Şimdi bakın buna böyle iyi verin, yani güzel verin. Şey yapmayın, malzemeden kasmayın. Ben kesinlikle malzemeden kasan biri değilim. Gördüğünüz gibi.
Aynen aynen. Aynen.
Bu kıymetli müşterimiz altı dilim istemişti değil mi? Ben ona altı dilim vereceğim hemen. altı dilim. altı dilim bakın. altı dilim. <laughs> Şuradan da kesinlikle altı dilim. Arkadaşlar siz saymayı bilmiyorsunuz yani bu altı dilim. Şunun ağzına verelim. Mükemmel. Ne dedim lan amına kodum. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Lan orospu çocuğu. Hem pizzanı alıyorsun.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Neyse neyse sinirlerimiz biraz gerildi. Nefes alalım. <sighs> Nefes verelim. Nefes alalım. Nefes verelim. Ama çok da vermeyelim.
Thursday,
Neyse yeni bir müşterimiz geldi. Merhaba, burada Vıdıvı'nın yeni bir pizza dükkanı. Bu da açıldı ya. Aynen yeni ayaklar falan filan. Beyler kesinlikle okumuyorum. Neden? Çünkü zaten amına koyayım iki tane malzememiz var. Şöyle şöyle buradan da böyle veriyorsun geçiyorsun. Şu ne? Basıyor. Hızlandırıcı falan filan. yedi dolar mı? Biz götümüze giyecek don bulamıyoruz. Adam bizden yedi dolar para istiyor. Aynen aynen. Sen o yedi doları ver. Ben iki dakikada ısıtırım. Şöyle. Bir de böyle. Buradan altı dilim. Bak matematik hocam görüyorsun. altı dilim yapmasını biliyorum. Biliyorum. Şimdi böyle pezevengin biri geldi. Saati kapatmışız zaten. Hani dükkanı kapatmışız. Sen daha niye geliyorsun? Benim belki karım çocuğum çoluğum var. Ha? Belki karıma böyle pompa pompa yapacağım. Niye geldin? Amına kodum.
Friday, sex day.
Bu ne?
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday,
Valla bir şeyler diyordu, hiç okumadım. Bu ne? Bu ne?
Bu ne? Birinci caddede karşılaşan rakip yeni dükkan açık tutmak için ciddi. Ya valla bir şey diyor da. Hiç okuyasım da gelmedi ya. He beyler, adam bize tablet vermiş. Adamın günahını boşuna almışız ya. Pardon beyefendi, özür dilerim. Pezevenk yine buraya geldi. Diyor ki peynirli pizza iyi güzel de benim gibi birinci ligde. Sen birinci ligde. Lan sen bal ligde oynatmam ben. Amına kodum, daha ne birinci lige. İki sucuklu görelim diyor. Evet, hayır. Yani rakibiniz. Sonuçta verin. Hayır, vermeyin. Çok geç çünkü şimdi sucuklu istiyorum. Ya bir de emir ediyor. Amına kodum, bir de emir ediyor. Bakın beyler, size ben bir taktik vereceğim, tamam mı? Hanımefendiler de dahil. Şimdi böyle az bir şey böyle sos koydunuz ya, bunu kapatmak için üstüne kaşar koyuyorsunuz. Bakın taktiktir bu. Şimdi burada bize koyacağımız yerleri gösteriyor. Şunu alın. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane yeter. dört tane yeter. Amına kodumun danası. Az yesin biraz da. Kodumun danasını görmüyorsunuz mu siz? Vallahi bizi de yer bu. Kesmeye gerek yok. Böyle böyle yesin işte. Vay efendim. Buyurun buyurun. Vay be, bu gerçekten bir pizza. Dermişim. Ya bu orospu çocuğu sanki bizden dalga geçiyor ya. Sucuklu pizza düşünüyorum danını. Öf, okumaya üşendim. Tamam işte bir sucuklu pizza istiyorsun. Ablacım dükkanda başka malzemem yok zaten. Neyse sinirlenmeyelim. Beyler akşam gideceksiniz. Her ne olursa olsun. Pizzacı, dürümcü. Zaten orada en güzel malzemeler kalmıştır. Böyle en çıtır, en tatlı malzemeler kalmıştır. Bu da bir abi tavsiyesidir, tamam mı? Bu ablaya da pizzamızı verelim. Hemen uğurlayalım artık. Of, evde kar bekler, anlarsınız ya beyler. Güzel pizza sanırım. Burası benim yeni mekan. Ha, tamam işte. Bunun sonuna geldik. Gayet güzeldi bence. Bunun devamı gelecek. Lütfen like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu da benim için bir motivasyon kaynağıdır. Çok teşekkür ederim. Hepinize iyi bakın.